Değerli takipçilerimiz, Ramazan ayı münasebetiyle tekrar farklı bir evdeyiz. E, Petrol Mahallesi yüz on Sokak No yirmi efendim dairedeyiz. Evet e, arkadaşlar şu anda evin durumunu görüyorsunuz. Gerçekten yaşanılabilecek bir ortam değil. Evet, evin içini gösteriyoruz arkadaşlar. Görüyorsunuz. Gerçekten de yardıma muhtaç bir aile. Evet, gözlemlediğimiz kadarıyla arkadaşlar yardıma muhtaç bir aile. Hemen aile fertlerini yine tekrardan yüzünü çıkarmıyoruz, göstermiyoruz. Evet, burada da uyuyan hasta çocuklarımız var. Görüyorsunuz, ısınmaları sobayla ısınıyorlar arkadaşlar bunlar. Evet, şimdiden Allah hayırlarınızı kabul etsin.